Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. İmam Ali aleyhisselam NEHCÜ'L Belağa'da hikmetli sözlerin altıncısında şöyle buyuruyor. Sadrul akili sunduku sirrihi. Akıllı olan kimsenin sinesi sırlarının sandığıdır. Vel beşaşetu hibaletul meveddeh. Güler yüzlülük, tebessüm, dost bulma, arkadaş bulma vesilesidir. Başkalarının sevgisini ve muhabbetini kazanma vesilesidir. Vel ihtimalu kabrul uyub. Sabırlı olmak, tahammüllü olmak hataların, ayıpların kabridir. Yani onların üzerine örter. Akıllı insan her şeyi, yani ağzına gelen, aklındaki her şeyi başkalarına söylemez. Akıllı insanın sinesi sırlarla doludur. Ailevi sırları, kendiyle alakalı sırlar, arkadaşlarıyla alakalı sırlar. Yani akıllı olan insan her şeyi, her aklına geleni başkalarına söylemez. Saklar, sırrı vardır. Ama bunun tam tersine akıllı olmayan ahmak insanlar akıllarındaki, zihinlerindeki her şeyi etrafındaki insanlara söylerler. Yani akıllı olmayan kimselerin göğüsleri, sineleri boştur. Hiçbir şey yoktur. Yani sır namına hiçbir şey yoktur. Ama akıllı olan insanların göğsü, sineleri sırla doludur. Yani bu akıllılığı gösterir. Çünkü sen sırrını açarsan, sırrını söylersen yarın bir gün o vermiş olduğun sır sana kötü bir şekilde, olumsuz bir şekilde geri dönebilir. Bu yüzden akıllı olan insanlar her şeyi herkese söylemezler ve göğüsleri sırla doludur. Güler yüzlülük, tebessüm insanın dost, arkadaş edinmesine bir vesiledir. Başkalarının muhabbetini kazanır. Güler yüzlü olan insanları, tebessüm halindeki olan insanları insanlar daha çok severler. Bu yüzden Peygamber Efendimiz ve onun ehli beyti sürekli tebessüm halindeydiler. Güler yüzlü, güler yüzlüydüler. Yani hiçbir zaman yüzleri asık değildi. Asık yüzlü dolaşmıyorlardı. Bu yüzden insanların sevgisini ve muhabbetini sürekli kazanıyorlardı. Diğer açıdan insanın güler yüzlü olması, tebessümlü olması insanın kibri ve tekebbürü yok eder. Ama tam tersine asık suratlı olan bir insanın tekebbürlenmesi daha çok olur. İhtima, el ihtimalu kabrul uyub. İnsanın tahammül etmesi, başına gelen musibetlere, başına gelen belalara tahammül etmesi, sabretmesi o insanın hatalarının diğer insanlar tarafından görünmemesine, yani göze gelmemesine neden olur. Veyahut da kendisine yapılan, yapılan hatalara ve yanlışlara insanın tahammül etmesi O hataların yok olmasına neden olur. Ya da kendi yapmış olduğu hatalar toplum içerisinde sabırlı olan, yani tahammülü geniş olan, sinesi göğsü geniş olan insanlar, bu tür insanların hataları fazla göze gelmez. Hatalar yapsa da, yanlışlar yapsa da bu tür insanların hataları çokça görülmez. Ama tam tersine tahammülü az olan, sabrı az olan, her şey karşısında sabırsızlık gösteren, her bir musibet karşısında, bela karşısında sabırsızlık gösteren insanların hataları toplum karşısında çokça göze batar. İmam Ali Aleyhisselam bir başka yerde ise şöyle buyuruyor bu konuyla alakalı: El meseletu hibaul uyub. Yani insanın barışması, küs olmaması ayıpların örtülme, yani hataların örtülme vesilesidir. Küs olan insan, yani çok çabukça küsen, en ufak bir şeye darılan insanların hataları aynı şekilde çokça göze batar. Ama barış ehli olan, çabuk darılmayan, çabuk küsmeyen, hemen her şeye alınmayan insanların hataları çok fazla göze batmaz. Burada İmam Ali Aleyhisselam bize buyuruyor ki toplum içerisinde hemen alınan kimselerden olmayın. Çokça darılmayın, hemen küsmeyin. Barış ehli olun. İlk adımı siz atın, barış ehli olun ki hatalarınız çok fazla göze batmasın. Veya da devamında buyuruyor İmam Ali Aleyhisselam: وَمَنْ رَضِيَ عَنْ نَفْسِهِ كَثُرَ السَّاخِطُ عَلَيْهِ. Kim de kendisinden razı olursa, kendisini çokça beğenirse bu tür insanlara karşı nefret çok olur. Nefret eden kimseler çok fazla olur. Kendisine razı olan, kendisini beğenen, ben hiçbir zaman yanlış yapmam, benim yaptığım her şey doğrudur. Yani kendisini hiçbir zaman hatalı görmeyen insan, bu tür insanlara nefret edilir, sevilmez toplum içerisinde. Dolayısıyla kendimizden razı olma hem Allah katında, Allah da bizi sevmez. Yani bir insan kendisinden sürekli razıysa, ben doğruyum, ben yanlış yapmam, ben hatasızım, bu şekilde bir tavır sergiliyorsa bu insan hem Allah katında sevilmez hem de toplum içerisinde sevilmez. Hatalarımızın farkında olmamız gerekir. Yanlışlarımızın farkında olmamız gerekir. Ben her şeyi bilirim. Ben yıllardır ben bu işin içindeyim. Örneğin inşaat sektörü olabilir, ticaret sektörü olabilir, fark etmez. Herhangi bir konuda ben yıllardır bu işin içindeyim. yirmi yıldır, otuz yıldır ben bu işin içindeyim. Ben bu konuda doğruyu söylüyorum. Ben yanlış yapmam, ben hata yapmam. Bu böylesi insanlar toplum içerisinde çok fazla sevilmez. Allahu Teala inşallah İmam Ali Aleyhisselam'ın bu tavsiyelerine uymayı bizlere nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.